Ertuğrul Bey, buyurun. Teşekkür ederim Ahmet Bey, sağ olun. Sevgili arkadaşlar, hiçbir mecburiyetiniz olmadığı halde Ankara'dan, İzmir'den, Sakarya'dan, değişik yerlerden gelen arkadaşlarımız var. Buraya teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Önemli bir daveti. Sağ olun, geldiniz uzun bir yoldan. Biz bundan 2 sene önce, 18 zannediyorum Nisan 2020 yılında 2 sene önce Adem Öcal Beyefendi'nin açtığı bir WhatsApp grubuyla bu iş hayata başladı. İlginçtir. O akşam Adem abi beni aradığında bir grup açtım Ertuğrul'cum. Yakın çevremdeki insanları dahil ettim. Sizi de dahil ettim. Yönetici yaptım. Buraya katılım sağlar mısınız dedi bana. O akşam oturdum, rehberimde binlerce insan var. Onları bir değerlendirdim. 1200 tane. Adem abinin bana söylediği şey şuydu, çok önemliydi. Bu Türkiye Teknolojisi adı altında teknoloji üreten, teknolojiyi kullanan, satan, alan, uygulamasını yapan insanların beraber olabileceği bir topluluktan bahsetti. Bu işi olan, içinde olan arkadaşlarımızın hep beraber bir dernek, dernek değil özür dilerim, bir çatı altında bulunmamızı rica etti. Ben de bu düşünceyle arkadaşlarımı aradım. Sizler de şahitsinizdir. Mesajlar çektim. Yani böyle bir niyetimiz var. Teknoloji üreten insanların, iş adamlarının, iş insanlarının beraber olacağı bir yere gelmek ister misiniz? Teveccüh gösterdiniz. Hepiniz kabul ettiniz. İlk akşam 50 kişiydi. Bir müddet sonra, bir hafta sonra 200'e ulaştı. Buradaki amaç hakikaten samimi ve iyi niyetli bir amaçtı başlangıçta. Aynı amaç hala devam ediyor. İyi niyetle, samimiyetle. Burada bizim kültürümüzde zaten var. Ahilik kültürü var biliyorsunuz, Osmanlı'dan kalan bir şey. Belki günlük hayatımızda, iş hayatımızda, telaş içinde, koşuşturma içinde, hayat gailesi içinde çalışırken, üretirken o ahilik kültürünü, o yardımseverliği, yardımlaşmayı bazen ıskaladığımızı görüyoruz. Onu fark ettik. Adem Bey'in bunu söylemesi beni motive etti ve bu düşünce tarzı içinde bir sürü arkadaşımız dahil oldu. Hiçbirimiz burada buranın sahibi değiliz. Burası sahipsiz gibi ama herkes sahibi gibi. Burası bir dernek değil, bir kooperatif değil, bir herhangi bir inisiyatif değil. Burası kendi kendine doğal seleksiyon halinde gelişen bir platform gibi oldu. Aslında buranın adı İş Birliği Platformu diyebiliriz. Orada yazdık zaten İş Hayatı İletişim Platformu. Buradan muradımız öncelikle kendi içimizdeki arkadaşların ticari hayatlarında bir çıktı sağlamak. Bizler alım yapıyoruz, satım yapıyoruz, proje yapıyoruz, ürün geliştiriyoruz. Bir sürü arkadaşlarımız var. İşlerinde doktor var, profesör var, tıp doktoru da var, mühendisler var, çok değerli iş adamları, iş insanları, birçok insan var. Üretenler var çoğunlukla. İhtiyaçlar hasıl oluyor. Bunların çerçevesinde biz birbirimize iş paslıyoruz.
Bunun dışında ne diyebilirim? 19 Mayıs'ta aradan 2 sene geçti. Tam 2 sene sonra o güzel değerli günde Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı gün 19 Mayıs günü ilk sosyal platformdan toplantımızı yaptık biliyorsunuz. 65 arkadaşımız katıldı. Orada 2,5 saat sürdü Zoom toplantısı. Biz o teveccühü o kadar beklemiyorduk. Ahmet Bey kardeşim sağ olsun geri plana çok destek oldu. Bizim üzerimize yükler aldı. Oradaki Zoom toplantısında şunu fark ettik ki biz 19 Mayıs'ta gerçekten bir teveccüh var, bir iyi niyet var. Bunu biz daha bir öteye taşıyabilir miyiz dedik. Hepimize öneriler geldi. Önerilerin birincisi fiziki görüşmeydi. Onu burada yaptık ilk birincisini. İkincisini, üçüncüsünün devamını yapmamız gerekecek. Hatta zaman içinde bizim meslek gruplarını ayrıştırmamız gerekecek. Burada çok farklı meslek grubunda teknoloji üretiyoruz, alıyoruz, satıyoruz, yapıyoruz ama farklı alanlarda gruplarımız var. Bunun bir sonraki adımında 5-6 tane ayrı meslek grubu seçerek belki paylaşarak büyümek gerekebilecek. Onlara her yıl içinde 6 tane toplantı set etmemiz, ayda bir toplantı yapmamız gibi durumlar söz konusu olabilir. Bundan sonraki aksiyonlardan bahsediyorum. Ayda bir konuşmacı değerli arkadaşımızın konuşmasını kendi aramızda istişare ederek uygulayabiliriz, onu dinleyebiliriz. Bizler kendi meslek dalımızda fikirlerimizi orada paylaşabiliriz. Biz demin dediğim gibi sahipsiz ama özgür, bağımsız bir grup gibi oluyoruz. Sağlıklı gitmesi, doğal gitmesi çok önemli. Tamamen niyetimiz burada gerçekten iş çıkması sağlamak. Yani biz zaten dostluklarımız var. Benim bildiğim birkaç tane var. Mersin'den bir arkadaşım, Ankara'dan bir arkadaşımla ticari işler yaptığını duyuyorum. Sonra İstanbul'dan bir arkadaşım, Antalya'daki bir arkadaşımla başka bir işler yaptığını duyuyorum. Detaylarını da sormuyorum, merak etmiyorum. Aslında bir yerde bir iyilik yapıp o iyilik bir yere hasıl oluyorsa bilmemize, görmemize gerek yok. Bizim düsturumuz bu yönde. Burada ama bizim başarı hikayesi yapmamız gerekiyor. Bunun için iş birlikleri yapalım, çalıştaylar yapalım, tanımlamalar yapalım. Kendi içimizde çok akil insanlar var. Hepimiz kendi alanında uzman insanlarız. Çok yetkin, değerli büyüklerimiz var. Yıllar önce önemli yerlerde devletin büyük kurumlarında çalışmış değerli abilerimiz var. Karar vericilerimiz var. Söz sahibi tecrübeli insanlar var. Biz bu değerli insanlarla, arkadaşlarımızla ortaya bir çıktı sağlamak aslında hedefimiz. Bu çıktıyı nasıl yapacağımızı beraber istişare edelim. İşte kendi aramızdaki en basit alım yapacağımız zaman bu grupta arkadaşlara da bu ihtiyacımız var, alım yapabilir misiniz? CV ihtiyacımız olduğu zaman bu gruba CV'lerimizi paylaşabiliriz. Tamamen güven üzerine kurulmuş bir Sistemimiz var. Bu güveni yıkmadan, bozmadan, kırmadan çıktı sağlamamız gerekecek. Ankara'dan, İstanbul'dan, Kayseri'den, Antep'ten, Bursa'dan, İzmir'den birçok yerden arkadaşlarımız var. Kalmadı, olmadı. Çad'dan, Amerika'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan, Hollanda'dan, İngiltere'den, Arabistan'dan, Gürcistan'dan arkadaşlarımız var. Bunların birçoğu benim beşeri olarak ilişkide bulundum, ticaret yaptım, kendisine güvendiğim, geçmişi olan insanlar. Buraya çok nitelikli, kaliteli insanları alarak, çoğunluğu artırarak değil, şu anda 270'i bulduk. 500'e, 1000'e çıkabiliriz ama sayı aslında burada önem arz etmiyor. Nitelik, nicelik, değer üretmiyoruz arz ediyor. Ben bu kadar söyleyeyim. Şirket içerimizde IT, telekom, fintech, enerji, güvenlik birçok alanlar var. Bu alanları kategorize ederek öyle mi? Kendi aramızda bir işbirliğine doğru gidelim, bir hareket olsun. Ben bir küçük bir şey mumu açmış olayım, yakmış olayım kendi şahsımda. Bu arada haberleşme teknoloji kümesinden yönetim kuruluna arkadaşımız var. Taha Bey var, yönetim kurulu üyesi. Oradaki arkadaşlarımıza da buradan isteyen arkadaşlar üye olabilirler. Ama biz bir dernek değiliz, üye değiliz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tekrar teşekkürler. Şimdi Adem Bey'e ben sözü bırakıyorum. Şirketin kurumumuzu o yapmıştı. Buyurun.